Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers.
Herkese merhaba, ben Bensu. Eğer kanalımda yeniyseniz ben dikiş videoları çekiyorum. Videolarımı beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum hepinize. Bugün bu videomda değişik bir yöntemle elbise yapmak istiyorum. Bu mankeni daha yeni aldım. Zaten bu mankeni alacağımı tüm Instagram alemine duyurmuştum. <laughs> Sürekli bundan bahsediyordum. Yani kimse gözünden kaçmış olmasın diye. Şimdi bu mankenin üzerinde drapaj çalışması şeklinde yaparak böyle degaje yaka, sırtı açık yapmaya çalışacağım. Bunu yapabilir miyim hiçbir fikrim yok ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çünkü hayatımda ilk defa bu mankenle çalışmış olacağım. Bu manken benim sınavım varken gelmişti. Hiç dokunamadım o yüzden de. Bir kumaşım var. Jersey haki renkte bir kumaşım var. Bir de parlak jersey bir kumaşım var. Bu kumaş zaten kendinden akışkan ve esnek olduğu için yapısına güvenerek bu kumaşın akışına göre devam edeceğim elbisede. Ben yine de istediklerimi biliyorum ama yine de kumaş bana izin vermezse onu yapmaya çalışmayacağım, zorlamayacağım ama bu kumaş bana izin verir gibi geliyor çünkü gayet esnek ve çok çabuk kurudu. Gayet bence mayo falan da yapılabilir, mayo bikini de yapılabilir diye düşünüyorum bu kumaşla. Çünkü ben her zaman kumaşla çalışmadan önce kumaşlarınızı yıkamanızı öneriyorum. Ben de yıkadım ve çok çabuk kurudu. Bu kumaşı böyle böyle yaparak üstünden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Zaten kumaş çok güzel olduğu için kendi şu an bile mesela güzel bir elbise gibi gözüküyor bence. O yüzden beni zorlamaz. Umarım zorlamaz. Çünkü bunu ilk kez yapacağım. Degaje yaka yapacağımı söylediğim için şekilde degaje yaka için kumaşımı öncesinde ütüledim içeri doğru. 5 cm gibi olacak şekilde. Anladınız mantığını siz genel olarak. Bunu böyle koyacağım ütü yerinden. Ve sonrasında sırtı açık yapacağım dedim ya. Şuradaki yuvarlak kısmın altından bir başlangıç yapıyorum ki sırtını açık yapabilmeme imkan olsun. Bunu yine ütü yerini bozmamaya dikkat ederek yukarı doğru götürüyorum. Yukarıda da şurada iğneleme yapıyorum. Çünkü degaje yakaların hep askısı başından, şuradan başlıyor. Koltuk altı hizasından gibi başlıyor. Ben de o yüzden koltuk altı bitiminden hemen iğneliyorum. Sonra bunu yine ütü yerini bozmamaya dikkat ediyorum. Ben degaje yakayı çok beğeniyorum bu arada. Gayet havalı bence. Degajesi nasıl oldu sizce? Yan kısımlarına geliyorum. Şimdi ön tarafını gayet beğendim. Şimdi şu yan taraftaki fazlalarını keseceğim. Yan taraflarını şu şekilde aldım. Koltuk altı için çünkü sırtını böyle üçgen yapacağım. Yapmam gereken şey bunun bel kısmının olacağını belirlemek. Ben beli dar olan elbiseleri daha çok beğeniyorum. Böyle salaş gitmesindense belini belli etmesi daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi de arkasına geldi sıra. Şimdi bu elbiseyi nasıl dikeceksem oraları işaretleyip kesip halledeceğim. Sonra da arkasını yapmaya başlayacağım. Evet, bugün ikinci gündeyiz ve elbisenin bugün biteceğini düşünüyorum. Elbisede birkaç tane değişiklik yapmam gerekiyor.
Çünkü arkası istediğim gibi olmadı ama yine de benim için sorun değil. Gayet güzel oldu. Şimdi elbise tarafını diktim. Diğer tarafını da dikmedim. O taraflarını da birleştireceğim. Nasıl birleştirmem gerektiğini düşüneceğim. Ve bel kısmında bir değişiklik yapabilirim. Mesela şöyle dar olmasını beğendiğimi düşündüm. Onun için de hafif değişik dikişler uygulamam gerekecektir mutlaka. Şimdi bugün o yüzden de son aşamalarını yapacağız. Sonrasında etek boyunu kısaltıp bitireceğim. Askıları da şöyle yapmıştım. Buraya koydum. Elbisenin belini böyle bolartıyorum. Yukarıya bir hareketlilik katıyorum ve daraltıyorum belini. Beli otursun istiyorum. Şöyle bir uzaktan da baktığımda güzel, beğendim sonucunu. Sırt tarafına geçtim şimdi. Boyut hakkında bir fikrim yok. Mini yaparım diye düşünüyorum. Şimdi bunları çıkartıp dikeceğim. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Sonrasında dikiş işlemlerini yapıyorum. Ben zikzak dikiş kullanıyorum. Jarse kumaşlı zikzak dikiş. Siz de tercih edebilirsiniz. Her şeyi yaptıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi askıları ve yerlerini belirlemek istiyorum. Askılar için şöyle bir fikir düşündüm ben aslında. Gördüğünüz gibi askısını bir böyle yapmayı deneyeceğim. Nasıl olacağını bilmiyorum ama. Şimdi askıları gördüğünüz şekilde dikeceğim. Deneyeceğim üstümde. Eğer böyle benim üstümde tutarsa bu elbiseyi böyle bırakacağım askılarını. Bence gayet güzel, değişik bir tarz olur. Eğer olmazsa da düz yapacağım. Şimdi hemen bu askılarını da dikmeye geçelim. Elbisenin askılarını da yaptım. Askılarını düz yapmaya karar verdim. Böyle olunca beni tutmadı çünkü. Şimdi elbisenin etek kısımlarını kendime göre kısaltacağım ve düz dikişle dikeceğim.
Evet, elbisenin bitmiş.
Bitmiş hali bu şekilde oldu. Böyle degaje yaka sırtı açık bir elbise yaptım. Jarse kumaştan. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.